Güno. Güno dedikten sonra güne merhaba diyoruz. Yeni bir vlogla karşı karşıyayız. Bu benim evimin yatarken manzarası eşku. Çık çık ya. Ve duşumuzu da aldık. 18 milyarlık bornozumu da giydikten sonra yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Bilin bakalım bugün nereye gideceğim. Ve güne her zaman biliyorsunuz latte ile başlarım. Latte olmadan kendime gelemiyorum. Ve kahvemiz de hazır. Şöyle manzaraya karşı bir kahve içmeyelim mi? Tamamdır. Parfümümüzü de sıktıktan sonra. Ve günümüzün kombini. Çünkü dayı da rahat durmuyor. Tamam, seni de götüreceğim. Gel. Gel. Ve kombinimiz bu. Şimdi... Oh. Fırrrr.
Asansör aşağı iniyor.
Atla. Aferin. Ve evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuz devam ediyor. Şimdi evden çıktık, gidiyoruz. Sürpriz. Ve Çikita yanıma bakın. Çiko. Çiko. Bak bakayım, al. Al. Tipe bak. Ve Çiko'yu tıraşa getirdik. Vardık. Çiko'nun hali bu. Saç sakal birbirine karışmış. Bak hele. Hele bak. Rahat da durmuyor. Geldik tıraşa. Hadi.
Ay!
Tıraş olacağını anladı, kaçıyor.
Gel buraya bakayım ya, gel bakayım ya, gel, gel, gel. Oh, ben senin gibi insan gibi.
Çiko.
Oh. Bak, bak, bak.
Saç sakal birbirine karışmış.
Hoş, hoş. Yerleşecek o. Teslim aldık o zaman.
Tamam.
Minnoşumuzu her zamanki gibi.
Evet.
Kuyruğu da top bir kuyruk.
Pompon.
Tüyleri size süper bir şekilde teslim edeceğiz.
Teşekkürler.
Öpücük ver. <laughs> Oh, hadi bakalım gidiyoruz.
Serap Hanım'la görüşmeye geldik arkadaşlar. Maşallah kebapları götürüyor sabah sabah. Emrah Bey. Evet. Patlıcan kebabı sezonu açılmıştır. Ye Serap, ye. Yemekten sonra tabii ki tatlı gider. Bizim Urfa'nın meşhur şırlık tatlısı. Şırlık yemesek olmaz aşkım.
Saç ekimi sağlık turizmi yaptım. Yurt dışında.
Hı.
Daha doğrusu aslında ilk başta ben biraz
Şılık gel.
Bize bakıyor.
Oo, bitmiş. Durmuyor. Beni gördü durmuyor. Çiko bu ne güzellik. Çikunaz. Çiğdem Hanım resmen Çiko'yu baştan yaratmış. Hele tipe bak ya Rabbi.
Evet, Ömer abisi çok güzel yaptı kızımızı.
Ya Rabbi. Evet çok güzel olmuş. Şu tipe bak.
Buyurun.
Bu da Serpil halası.
Hoş geldin halası.
<laughs>
Hoş bulduk.
Burası da bekleme şeyi, kafesi.
Hadi bakalım.
Çiko.
Şükütay çok tatlı.
Hele bir bakayım, özledin beni.
Dur, elbisen bozulmuş.
Bak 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 hele hareketlere bak. Gelin olmuş.
Aşkım.
Bak bak harekete.
Gel.
Hadi gel aşağı gel.
Gel.
Oo. Elbise seçiyor kendine.
İnişe bak, inişi, inişi çek, inişi.
İnişe bak inişe. Bak bu hareketlere bak.
Gördün mü nasıl indi?
Evet.
Abi merhaba, Muhammed Çatal ben.
Çek bakayım.
Çiğdem Hanım da bugün güzelliğiniz üstünüzde.
Ay çok teşekkür ederim.
Konser falan verecek gibi bir tarzınız var.
Sağ olun.
Aa, Çikitay'ın büyük abisi.
Evet, tıraşım
Aynı kabileden. Hepsi aynı kabile. Bak ya şuna.
İndi. Çok tatlılar ya.
Çiko.
Gel.
Gel gel. Her yeri biliyor, geziyor. Burası da köpek dinlenme salonu. Evet. Çok güzel.
Çok güzel, ne güzel hayvanlarımız var öyle ya.
Bak bak hareketlere bak.
Çüküne gel.
Ömer,
Çüküne gel.
Gel. Gel bak. Al. Hadi gidiyorum ha. Aa, unutmuş beni.
Gel.
Aa.
Gel Çiko gel. Gel.
Evet. İşte Çikitay'ın küpeleri de takıldı. Kaynakları falan. Çikinaz'ın işi bitti.
Her şeyi hazır.
Şu güzelliği. Bak. Bak şimdi şov başlıyor. Mama vereceğiz şimdi. Ah gel. Gel gel.
Elbisemi yerim yerim benim kızım.
Gel. Gel. Gelsene al al. Al.
Ah. Ah.
Halay da çeker, halay da çeker. Vay lele vay. <laughs> Çikinaz.
Yan döndür.
Gel. Gel. Al. Hadi. Otur. Vereceğim. Ha. Oturunca alıyoruz. Hoppa.
Aferin kızıma.
Bu kadar. Bu kadar.
Uslu kızım benim.
Ve Çiko gidiyoruz.
Serpil halasıyla oynuyor. Halası. <laughs> Halası da çok güzel maşallah. Dünya güzellik birincisi. Çiko. Bugünkü vlogumuzda Çikitay'ın halası da var. Serpil Hanım. Şu güzelliğe bak. Dünya Tekvando birincisi. 5 sene, 5 sene üst üste üçüncü oldu. 6. sene birinci oldu. Bakın. Böyle bir şey yok ya. Gelmiş klimanın karşısında oturmuş ya sıcaktan. Bak nereye gelmiş. Ya sen insan mısın? Klimaların karşısında böyle kendini soğutuyor. <laughs> Şu güzelliğe bak. Çükünaz. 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 Çükütay amcasının yanına geldi. Mamoş amcası.
Halası, halası.
Halası mı?
Ben onun halasıyım.
Bugünkü vlogumuzda Mehmet Ali Bey de var.
Halası.
Çükütay halasının yanında. Memoş halası. Abi.
Adını dağlara yazdım yarim.
Çiko sürekli seninle mi uğraşacağım? Bak nereye çıkmış ya. Gel. Çiko manzara bakmasın mı? Boğaz manzarası. Gezmezik mi? Hiç rahat durmuyor. Bak bak. Bak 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 bak. Bak bak hareketlere bak. Biz boğaz manzarası izleyemezdik mi? Hadi gel. Nereye? Bak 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 bak. Sanırım yavaş yavaş vlogun sonuna geliyoruz. Mali Bey ve Faruk Bey ile beraber rakı balığa geldik.
Ay hiç yakışıyor mu sana?
Abi vlogumuza ne söylemek istersiniz?
Değerli arkadaşlarımız, yine güzel, saygın bir gecede dostlarla birlikteyiz.
Evet. Faruk Bey ünlü prodüktör, yapımcı.
Havalara bak.
Havalara bak. <laughs> Adam gibi adam. Ama öyle yapınca sigarayı böyle yan çekmesi.
Yok hayır, kullanmıyorum.
Rakıya daha yeni başlıyoruz.
Evet. Asıl.
Ama kardeşiniz su içer.
Evet. Asla helale haram katmaz. Asla.
Seni seviyorum Reşit.
Ben de seni seviyorum Faruk abi. Çiko dur. Çiko da balık istiyor. Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Vlogumuz burada sona eriyor. Çünkü Naz'la beraber eve geçiyoruz. Geldik. Ve Çiko ile beraber eve geldik. Çiko ne arıyorsun? Ne arıyorsun orada? Hele bak. Nasıl bakıyor? Bakalım evin yönünü bulacak mı?
Evet, bakıyor, bakıyor, bakıyor. Bakın, buldu vallahi. Doğru gidiyor, yemin ederim. Evi tanıdı. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ve hemen çişini yapıyor. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bye.